Hepiniz hoş geldiniz. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Deniz Cemil Tatar, yine sizlerle beraberim. Dün Kocaeli kötü geçmedi bizim açımızdan. Yani ne dediysek oldu. Yüksek bir ikramiye verecek ki küçük altılı oynayanlar mümkünse oynamasınlar dedik. Tekimiz oturdu ama tabii ki o kadar sürpriz safkanlar geldi ki bir yere kadar bilebiliyorsunuz hepsini. Dün ilk ayak kim tutar seriyle başladı ki dün önerdiğimiz benim ilk atımdı. 9.80 Ganyan'la geldi. Bunu kimse size böyle vermez biliyorsunuz. Dün güzel başladık dediğim oydu. Sonrasında My Dear Brother bizi biraz üzdü. Paul Penazza'dan iyi bir yarış bekledim ama maalesef bu yarışta altılıyı kaybettik. O benim gerçekten içime dert oldu. Paul Panezza bu yarışı kazanabilirdi aslında. Kötü koştu ama My Dear Brother'ı da tebrik etmek lazım başarılı koşusundan dolayı. Akmeriç Kırmüjde zaten bizim ikilimizdi. 12.45 verdi bu ikili. Eğer değerlendirdiyseniz ne mutlu size, çünkü ben size dün ne dedim? Altılı oynamayın, ikilileri kovalayın. Güzel ikililer, güzel bahisler, güzel ganyanlar kazanma şansınız var dedik. İşte onlardan biriydi Akmeriç Kırmüjde 12.45, sırasızı 12.45, sıralısı 19.50 verdi. Hümana güzel bir yarış koştu. Ugarit muhteşem yarış çıkardı. Bu kadar göründüyse bir dahaki yarışında muhtemelen ortalarda gözükmeyecektir ama Ugarit'i de takibi almak lazım. Bianca zaten yazmadım, gelmez dedim. Ne oldu? Gelmedi. Üçüncü kaldı bu safkan ve burada Yerdeniz'in yarışı bir tek beni üzdü. Sonrasında Gideros bizim favorimizdi. Rakibi de Çam Sakızı olur dedik. Başka da bir şey söylemedik bu yarışa. Ve diğer Maviş'in kızıdır, odur budur. Favoriler bizde koşmaz dedik. Özellikle Aykalp nereden favori çıkıyor demiştik. AGF olan at 8. oldu ama bizim Gideros 2. Çam Sakızı 1. oldu. Bu ikili ne verdi? 22.35 verdi efendim. Normal ikilisi. Sıralısına baktığınızda zaten 53.85 verdi ki onu da bulmanız işten değil. Yani ilk iki atımızdı zaten. Sonra Beşir Çavuş gelir mi gelmez mi bir sürü şey. Mahfuz çok kötü koştu. Mahfuz Kocaeli pistini bence sevmedi. Onu söyleyeyim size. Ama Beşir Çavuş ne dedim? Buranın atı zaten. Ve Kocaeli'ye gelmiş. Yine kazanacaktır büyük ihtimalle dedik. Bir gün önceki savımız, tezimiz yine tuttu ve Beşir Çavuş dün bizi yanıltmadı. Ama bu Katerina'da bayağı üzüldüm. Gerçi Beşir Çavuş'un bittiği altılı 330 bin lira verdi. Biz maalesef ikinci olan Safkan'dan kaybettik. My Dear Brother'dan kaybettik altılıyı. Üzülenler oldu ama üzülmeyin. Bir gün gelecek bu altılı eminim. Çünkü biliyorsunuz Cemil Tatar sizlere sürprizler verir ve Cemil Tatar'ın bulacağı ve yakınlaşacağı altılılar böyle altılılar. Yoksa benden öyle 3000 5000'lik altılı bekliyorsanız zaten beklemeyin. Hemen kapatın kanalı, gidin. Bunu hep söylüyorum size. Katerina dün tutmadığım isimdi. Tutmadığım safkan geldi mi çok da üzülmüyorum biliyorsunuz. Burun farkıyla geldi, Paris'liği geçti. Angel in the Snow da geride kalan isimlerden biri oldu. Yani bu yarış hiç hoşuma gitmedi. İrem Hatun yarışı kazandı. Sonrasında Last Word'de de günün yarışları tamamlandı. Son altılı da 1 milyon 684 bin lira verdi. Kocaeli'de dün neredeyse ne dediğimiz oluyordu ama işte küçük nüanslar da, küçük nüans da denmez. Nüans zaten küçük demektir. Nüanslar yüzünden kaybettiğimiz bir gün oldu Kocaeli. Ama kayıp mı ettik? Hayır. İkililerden kazandık. Onu söyleyelim. Biraz seri anlatıyorum çünkü İstanbul'a yetiştirmem lazım sizlere. Elazığ'a yorum yapmayacağım, bunu biliyorsunuz zaten. Elazığ için yine Telegram kanalını bugün açacağım. Dün kapattım. Bayağı bir sinirlendim Telegram kanalıyla alakalı. Çünkü herkes tahminci oldu arkadaşlar. Rica ediyorum yani. <laughs> Ya benimle yarışmaya çalışmasın kimse. Çok net söylüyorum. Ya ben bunu hep söylüyorum. Ya ben burada elimden geldiğince 96 senesinden beri bu işi yapıyorum. 96'da radyolarda başlamışım ben bu işe. Yani Türkiye radyolarında ilk Engin Özel başlamıştır at yarışı tahminlerine. Ardından ben başlamışımdır. Engin abiden sonra da ben geldim. Engin abi de el verdi bana. Hatta Hasan Saydam'ından Gültekin Alpay'ına kadar da herkes benim çok destekçimdi efendim. Seneler boyu bu işi güzel bir şekilde yaptım. 2001'de beni küstürdüler, bıraktım. Şimdi 2025'te tekrar geri döndüm. Yani biz yeni değiliz bu işte. Geri geldik, yeni gelmedik. Ondan dolayı da böyle şeyi sevmiyorum. Yani abi işte Cemil Tatar'ı bir devirebilir miyiz? Yok öyle bir şansınız yok ya. Yok öyle bir şansınız yok. Ben kendimi devirirsem kendim deviririm işte. Dün Katerina'yı yazmadım, kendi kendimi temizledim. Bu kadar net. Gelme şansı yok muydu? Vardı. Ama ben tutmuyorum. Böyle bir durum var. Ben sadece sizlere kendi oynayacağım atları öneririm. Birilerinin söylediği atları asla söylemem. Öyle bir ihtimal yok. Ha, atları gördüğüm atı söylerim. Bunu zaten sağ olsun yorumlarda da herkes yazıyor. Elinden gel. Dün çok teşekkür ederim desteğiniz için hepinize. Dün yorumlar muhteşemdi. Böyle yorumlara can kurban, böyle dinleyicilere canım kurban. Ben sizler için burada her gün çalışmaya devam ederim. Bila ücret. Bakın ben bunu hep söylüyorum. Ara ara orada çünkü ücretliye mi çevirsen tarzında şeyler söyleniyor. Hayır, ben çevirmeyeceğim. Ben yarışseverden para almam. Bunu hep söylüyorum. Yarışseverden ben asla, yani tahminlerimi ben parayla satmam ya. Yapmam öyle bir şey. Ama Telegram'daki kanalda benim isteğim şu. Ben Elazığ'a yorum yapmıyorum. Diyarbakır'a yorum yapmıyorum. Buyurun gidin orada yapın yorumlarınızı. Yurt dışı yarışlarında yorumlarınızı yapın. Ama bir tane altılıya, İstanbul altılısına 8-10 tane kişiden ayrı bir altılı çıkarsa orada bu ne olur biliyor musunuz? Bu gazetelere döner. Gazetelerde tek kişi 15 tane altılı yapar. Birine bir jokey yazar, öbürüne hipodrom casusu yazar. Bilmem ne bilmem nesi yazar, şu yazar, at yazar, eşek yazar, onu yazar, bunu yazar. 25 altılıdan da bir tanesi illa denk gelir.
Buna döner iş. Ben bunu yaptırmam. Ben bunu hayatımın hiçbir döneminde yapmadım. Biz forfesizden çalışırken, yani daha kayıtlar kesinleşmeden çalıştığımız bültenlerde çıkardığım atları çıkardılar diye ben kimlerle ne kavgalar ettim. O yüzden benim ricam, Telegram kanalına da buyurun gelin. Orada benimle sohbet etme şansınız da var. Ve bu tabii ki sohbet etmek isteyenler bana oradan ulaşabilirler ama şu an kapalı sohbete. Ve birazdan İstanbul yarışlarını yayınladıktan sonra açacağım tekrar. Telegram'dan bana ulaşma şansınız var. Orada olur ya, biz de insanız. Atladığımız bir şey vardır, bilmem ne vardır. Abi bak şimdi sen bu atı almadın ama şu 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 nedenlerden dolayı bak böyle de koşabilir diyenler olabilir. Onların eleştirilerine ve onların yardımlarına ben çok çok teşekkür ederim. Ama sen şimdi bunu tek attın ya abi. Ha, o gelmez ya, ben çıkarıyorum. Ben başka şeyler yazacağım. O altılıyı çıkarıyorum. Burada şey yapıyorum. Ondan sonra pişman oluyorsun. Yapmayın. Yapmayın arkadaşlar. Ben elimden geldiğince mütevazi davranmaya çalışıyorum. Egosuz davranmaya çalışıyorum. Yani 96'dan beri bu işi yapan biri olarak şu an televizyon Türkiye'deki birçok reytingi yüksek dizide oynamış bir adam olarak bana ego yaptırmayın ya. Allah aşkınıza ben öyle bir adam olmak istemiyorum. Hayatımın hiçbir dönemi de olmadım. Ben insanlara insan gibi davranmak derdindeyim ve insanlara da sadece gerçek yüzümü göstermek derdindeyim. Lütfen bana oyun oynatmayın. Bana oyun oynatmayın. Bana rol yaptırmayın. Tek ricam bu. Allah'a şükür dün bir tane de olumsuz yorum gelemedi. Niye? Çünkü ben zaten yaptıklarımda cevabını veriyorum o insanlara. Gelsinler buyursunlar, benim kadar sürpriz at bulsunlar bakalım. Nerede? Bir tane gösterin bana. Yok. Bulamazsınız. Siz devam edin. Start vermeden izlemeye devam edin. Bu tür sürpriz atları bulmaya devam edeceksiniz. Bunun garantisini veririm. Sürpriz ikililer bulacaksınız. Bunun da garantisini veririm. Ama altılı ganyan konusunda hiçbir garanti vermem. Yok, öyle bir şansınız yok. At bunlar. 6 tane ayağın birincisini bilmek dünyanın en zor işi. Bunu hep söylüyorum. Hele 100 lira 200 lirayla olmaz bu iş. İstanbul 14'te başlayacak. Bugün 3 satış 3 yarışla başlayacak efendim. 1600 metre mesafe çim pistte 4 yukarı yaşlı Arap atları karşımızdalar ve ya İstanbul bugün çok zor. Onu söyleyeyim. Bugün yine ben şunu söyleyeceğim. İstanbul'da küçük altılı oynayanlar bence ikili ve çifteye dönsünler. Çünkü bugün altılıyı bulmak zor. Herkesin tekini bir de tek atacağım mecburen bugün. Beni de oraya zorladılar. Bugünkü program çok zor. Benim gibi adamı bile normal teke yönlendirdiler ki bugün bence bu altılı patlayacak, öyle görünüyor. Neyse. Efendim ilk koşuda koşunun Türkiye geneli favorisi 3 numaralı Niğbolu çıkmış. 2 numaralı Mucize Han'la birlikte. Ama Şunu söyleyeyim, 4 numaralı Şanverdi bende birinci at. Sonra 2 numaralı Mucize Han'a şans tanıyorum. Ardından da 1 numaralı Azeri Damat'tan iyi yarış bekliyorum. Yani 4 ve 1 numaraları niye bu kadar geri plana atmışlar ben anlamadım. O yüzden 4-2-1 küçük oynayanlara önerim. Günün ilk koşusu birinci altılı ganyanın ilk ayağında. Sonra 7 numaralı Kurtoba'dan iyi bir yarış gelebilir. Büyük oynayanlar unutmasınlar. 5 numaralı Kılıç Aslı ve 3 numaralı Niğbolu'yu da yazacağız tabi. Niğbolu'nun da geçen seneki yarışları çok iyiydi. Bu sene de bir tane yarışı var. O da zaten kazandığı bir yarışı var. O yarışı fena değil ama diğerleri maalesef berbat yarışlar. O yüzden biraz geri plana attım Niğbolu'yu. Haberiniz olsun ama kaliteli safkandır. Onu asla geri plana atmam normal hayatta. Peki bu koşu bazında konuşursak küçük oynayanlara 4-2-1 diyoruz İstanbul'da. Büyük oynayanlar 7, 5 ve 3'ü ihmal etmesinler. Günün ikinci koşusu 14.30'da İstanbul'da maiden yarış. 1300 metre mesafe, sentetik pist. 2 yaşlı İngiliz tayları karşımızdalar ve ya hiçbiri de bir şey koşmamış açıkçası. Yani çim koşmuşlar. Aralarında bir tane sentetik koşan var. Ki çim koşanlardan da Snow Leopard'la 6 numaralı Quarchinois favori çıkmışlar 1 ve 6 numaralı safkanlar. Bu yarış çok zor bir yarış. Bu tay yarışı, onu söyleyeyim. Hepsi çok denk çalışmışlar. Çimde yaptıkları işlere baktığınızda, yarışlara baktığınızda da çok bir üstünlük sağlayamıyorlar. Burada benim birinci atım yine 3 numaralı Şintoli Ali. Bu safkanı ilk yarışında da sizlere önermiştim. Çok net hatırlıyorum. Çok da iyi çalışmıştı ama kötü koştu. Bu sefer tekrar çime döndü ve bunun annesinin babası Win River Win. Yani bu safkanı geride filan bekletmeyip hemen kafayı alıp bir koşarsa bu yarışı bitirme şansı var. Onu söyleyeyim. 3 numaralı Şintoli Ali doğru düzgün koşarsa, yani doğru direktiflerle koşturulursa bu yarışı kazanmaya yakın isimdir. 5 numaralı Venüs Doom kesinlikle kuponlara yazılmalı. Acayip çalışmış safkan. 1 numaralı Snow Leopard'ı ben de tutuyorum ve 3-5-1 burası için küçük kuponlara yeterli sıralama ki burası birinci altılı ganyanın ikinci ayağı İstanbul'da. Sonra Quarsinois ve 7 numaralı Finals It's Time. Yani 6 ve 7 numaralı safkanları da yanına ekleyin efendim. İkinci koşuda sıramız nedir? 3-5-1, sonra büyük oynayanlara 6 ve 7 sırasını önerdik İstanbul'da. İstanbul 3. koşuya geldiğimizde 3 şartlı yarış var. 1300 metre mesafede 3 yaşlı Arap tayları karşımızdalar. Çim pistte koşunun favorisi 2 numaralı Özmen Bey, 1 numaralı Cesur Soy ile birlikte favori çıkmışlar. Şimdi şunu bir kere söylemem lazım. Bugün Ahmet Çelik'i banko atacağım diye büyük ihtimalle bana birçok kişi kızacak. Çünkü Ahmet Çelik'in maalesef favori safkanlardaki performansı son dönemde çok kötü.
Bunu ben de kabul ediyorum. Ve Özmen Bey bir defa start aldı. 1.26.27 ile yarış kazandı ve çok kolay kazandı. Hişman Çizik'le kazandı o yarışını. Diğerleri daha çok yarış koştular ve az çok Özmen Bey'e yakın işler yaptılar. Ama şunu söylemem lazım. Bugün Ahmet Çelik Özmen Bey'in üstünde dursun. Özmen Bey bu yarışı kazanır. Rica ediyorum bugün inşallah bir hata yapmaz. İnşallah düzgün bir at biniş gösterir ve Ahmet Çelik'le ben bugün Özmen Bey'e inanmak istiyorum ve benim bankom mecburen buraya yönlendim. Çünkü diğer ayaklar çok zor İstanbul'da. Gördünüz ilk iki ayağı zaten 5 at 5 at geçti. 6 at 5 at geçtik ki 3. ayakta anca Özmen Bey banko diyerek bugünkü altılıyı kurtarma şansımız var. Ve geçelim 4. koşuya. 3. koşuda 2 numaralı Özmen Bey bizim bankomuz. 4. koşuda 2. altılı ganyanla başlıyor ve 1. altılı ganyanın da 4. ayağı burası. Handikap 14 yarış 1500 metre mesafe sentetik pistte 4 yaşlı Arap atları karşımızdalar. 3 numaralı Durusu Bey'i koşunun favorisi. 4 numaralı Gündüz Fırtınası da koşunun plasesinde anılan isim ki Durusu Bey daha geçen koştu değil mi? 7. oldu. 7 gün önce koştu. Bir hafta önce. Yazık. Ya bir haftada at koşulmaz diyorum ama koşuyorlar maalesef. Şimdi şöyle bir durum var efendim. Burada 7 numaralı Prenses'i bence gözden kaçırmışlar. Öncelikle benim birinci atım burada 4. koşuda 7 numaralı Prenses. Sonra 4 numaralı Gündüz Fırtınası favori olmayı hak ediyor. Kesinlikle kuponlara yazın. 8 numaralı Doğan'ın Gücü. Bence unuttukları safkanlardan biri de bu. Ve küçük oynayanlar burayı 7-4-8 geçsinler efendim. Günün 4. koşusu yani 1. altılı ganyanın 4. ayağı, 2. altılı ganyanın 1. ayağında sıralamam 7-4-8. Büyük oynayanları 1 numaralı Küçük Mirza, 2 numaralı Boğuşlu ve her şeye rağmen 3 numaralı Durusu Bey diyeceğim. Çünkü bu safkan bu grupta iş yapar. Yani biraz zorlanacaktır muhtemelen 7 günde bir koşmaktan ama koştukça form tutan safkanlar da var. Belki onlardan biri olabilir. Durusu Bey'ini de kupona ekledim bulunsun diye. Ama geri plana atmamdaki tek sebep sık koşması. Başka bir sebebi yok. Yani dördüncü koşu için şunu söyledik. Birinci altılı ganyanın dördüncü ayağı, ikinci altılı ganyanın birinci ayağında önce 7-4-8, sonra büyük oynayanlara 1-2-3 sırasını da önermiş olduk. Beşinci koşuda 4 yukarı yaşlı Arap atları handikap 16 yarışta çim pistte karşımızdalar. 2200 metre mesafe. Favori kim? 9 numaralı Taşucu ve 5 numaralı Baran Reis çıkmış durumda ki Baran Reis'i nereden favori çıkardılar ben bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Burada benim birinci atım 10 numaralı Gubaz. Çok iyi koşmasını bekliyorum ve 10 numaralı Gubaz benim birinci atım. Üstünde de zaten sürprizli bir apranti kardeşimiz var. Seviyor böyle yarışları.
Yine içeriden gelip de Gubaz'la yarışı <laughs> kazanırsa hiç şaşırmam ve benim birinci atım. Rakibi kim? 8 numaralı Diatome. Niye unuttular bu safkanı onu da bilmiyorum ki onun da üstünde yine sürpriz seven bir apranti kardeşimiz var. Bugün bu iki safkana da iki sürpriz seven aprantinin binmesi benim bu yarışı çözemememi sağladı. O yüzden 10 ve 8 benim ilk atlarım ama 9 numaralı taş ucusuz kupon yapmam. Onu söyleyeyim. 18-9 küçük altılılarda benim sıralamam 5. koşuda. Sonra büyük oynayanlar 6 numaralı editöre dikkat etsinler ve 1 numaralı Prens Jora'ya dikkat etsinler. Baran Reis gelirse de hiç umursamayacağım. Onu artık TJK TV yorumcuları yorumlasınlar. Ben yorumlamayacağım. Çünkü ben de çok da ön planda çıkmadı bu safkan. O yüzden bu altılıyı da büyütmek istemediğim için, çünkü altılı oynayanlar da bizi takip ediyorlar. Onlar bu altılı şablonumuzu da takip ettiklerinden dolayı yükseltmemek için ben bu yarışı birinci altılı ganyanın 5. ayağı, ikinci altılı ganyanın ikinci ayağını küçük oynayanlara 10, 8, 9 diyorum. Büyük oynayanlar 6 ve 1'i yanına eklesinler diyorum efendim. Favori severler buyursunlar, favoriyi de yazsınlar. Onlar artık kendileri bilir. Bizlik bir şey yok. Biz o ayakta yatarsak ne yaparız? Çayımızı demleriz. Yeni yarışlara bakarız. Çok da fazla umursamayız. Hayat çünkü daha değerli, emin olun. Ve üzülmeyeceğiniz miktarda kupon yaparsanız işte benim gibi hiç üzülmeden hemen çayınızı koyar yeni yarışlara bakarsınız. Bu yüzden sizlere öneriyorum onu. Peki. 6. koşu ilk altılıyı artık kapatalım. Grup yarışla kapatıyoruz efendim. Grup 3 yarış. 2100 metre mesafe çim pistte 3 yaş İngiliz tayları karşımızdalar. Koşunun favorisi 2 numaralı Boonnem çıkmış durumda. 4 numaralı Dejavu da ekürlerden Dejavu. Plase'de anılan isim. Gerçi Plase'de demeyeyim, ikisi gerçekten çok büyük favoriler bu yarışta. Katılıyor muyum? Katılıyorum. Yani gerçekten katılıyorum. Ama burada benim birinci atım 9 numaralı Queen of My Heart. 9 numaralı Queen of My Heart iyi koşacak. Eğer kötü koşarsa 4 ve 2 devreye girecek benim yaptığım şablonda. Ben bu yarışı 9-4-2 ayırmadan yazacağım. Hele bir de yukarıda <laughs> Ahmet Çelik favoriyle kazanamayıp Queen of My Heart'la yarış kazanırsa ki kazanma ihtimali yüksek. Onu da söyleyeyim. O zaman canımız çok yanar. Umarım böyle bir şeyde <laughs> çağırmayayım şimdi böyle bir şeyi de. Neyse. Dediğim gibi bu yarışta 9-4-2 benim öncelikli sıralamam. Ahmet Çelik çok iyi bir safkana biniyor bu yarışta ve 4 ile 2'ye katılıyorum. Evet, favori olmayı hak ediyorlar ama devirirsek biz 9'da bunları devirmeye çalışalım. Birinci altılı ganyanın son ayağı, ikinci altılı ganyanın üçüncü ayağında sıralamamız 9-4-2 şeklinde. Ve geldik günün 7. koşusuna. 7. koşuda ikinci altılı ganyanın 4. ayağına tekabül ediyor.
Kısa vade yarış 1900 metre mesafe 3 yukarı yaş İngiliz atları karşımızdalar. 1 numaralı Oğlumsun, 2 numaralı Prince of Darkness yazmış herkes. Türkiye geneli başka bir at koşmaz diyorlar. Bu yarış karışır. Çok net. Kapatın gitsin. Hiç uğraşmayın. O onu geçmiş, bu bunu geçmiş. Onun derecesi şöyle, bunun derecesi böyle. 20 tane hikaye anlatırım size ben burada. Ama bu 20 tane hikayeyi anlatmaktansa kapatın diyeceğim. Ha, illa bir sıra istiyorsanız da efendim günün 7. koşusu 2. altılı ganyanın 4. ayağında 3 numaralı Janakua benim favorim. 2 numaralı Prince of Darkness rakibi olacak. 6 numaralı Muchacho'dan iyi bir yarış bekliyorum. Ve 1 numaralı Oğlumsun da tabii ki hata kollayacak. 3-2-6-1 benim öncelikli sıralamam. Ama ben bu yarışı kapatırım büyük oynayanlara. 4-8-5'i de yanına yazın derim. Gerçekten yani çalışırken bile sıkıldım. Ona bakıyorum, onun şansı var. Bu taraftan daha şanslı. Birinin orijini çok iyi. Birinin çalışması çok iyi. Hiç gerek yok. Öyle 1-2 bitmeyecek bu yarış. Çok da net söylüyorum. Hiç 1-2 bitecek bir yarış gibi gelmiyor bana. Ve o yüzden de zaten 3-2-6-1 sonra 4-8-5 deyip bu yarışı büyük oynayanlara kapatın dedik. Ve geldik İstanbul'da 8. koşuya 2. altılı ganyanın 5. ayağına 1300 metre mesafede 2 yaş İngiliz taylarının meydanının bölünmüş kısmı da burada. 1 numaralı Hola Yi Chao koşunun favorisi çıkmış. 6 numaralı Heidelberg'le birlikte. Katılıyor muyum? Katılıyorum ama benim favorim Kral Osimhen. <laughs> Yani bu Galatasaraylı olduğumdan değil. Çalışmalarına bakarsanız neden favori yazdığımı anlarsınız. Sadece 1-2 çalışmasını izleyin. Özellikle son yaptığı işlere bakın. Kral Osimhen bu yarışta benim favorim. Sonra rakip arayanlara 6 ve 1 diyorum. Yani bu yarışta da yukarıdaki tarifeyi uyguluyoruz. Evet, favoriler favori kabul ama bizim favorimiz Kral Osimhen. 4-6-1 sırasını öneriyorum. İkinci altılı ganyanın 5. ayağında İstanbul'da ve ikinci altılı ganyandan daha yüksek bir ikramiye beklemiyorum. Ben birinci altılı ganyanda bugün yüksek ikramiye bekliyorum. Onu söyleyeyim çünkü ikinci altılı ganyanda çok görünen safkan var. Hepsi de kazanabilir. Bizi de ters köşe yapabilirler. Onu da söyleyeyim. Çünkü bugün ben biraz zorladım ikinci altılıyı. Ama ilk altılı da zorlayın. Gerçekten zorlayın, ilk altılı bayağı bir sıkıntı. Peki geldik son ayağa. Son ayakta bir tek ver artık Cemil Tatar diyenleri duyabiliyorum ve tekimiz belli zaten efendim. Hiç yoruma bile gerek yok. Yani bu pistte bu mesafede daha önce 2.23.50 koşan Malun Hatun sonra saçma sapan yarışlara sürüldü ve değişik değişik dereceler elde etti. Hatta kendi derecesine yaklaşamadığı yarışlar bile oldu. Bugün tek handikap dişi olması. Bu safkanın değil mi? Malun Hatun tabii dişi. Kısrak ve havanın çok sıcak olması. Ama yarışın başlayacağı saat 18 olacağı için inşallah biraz hava serinlerse. Çünkü kısraklar bu tür havalarda gerçekten kötü koşuyorlar. Ya bu bir Bilimsel bir gerçek değil ama varsayımsal bir şey, bir teoridir. Bu teoriye de ben çok katılırım. Özellikle yaz aylarında gerçekten kısraklar zorlanıyorlar. Hele bir de böyle uzun yarışlarda bayağı zorlanıyorlar. Bugün tek handikapı sıcak. Çok net söylüyorum. Bir de tabii <laughs> değerli kardeşimiz, üstündeki kardeşimiz tek handikapı. Bir numaralı Malun Hatun bugün bir aksilik olmazsa bu yarışı kazanacak isim gibi görünüyor ve bugün benim ikinci bankom İstanbul'da son ayakta bir numaralı Malun Hatun olacak. Birinci altılı ganyanda bir bankomuz vardı. İkinci altılı ganyanın da son ayağında bir numaralı Malun Hatun'u da tek olarak önerdik. Hepinize bol şanslar diliyorum. Dediğim gibi bugün çok fazla sohbete vakit ayıramadım. Geç hazırladım altılıyı. Anca yetiştireceğim, öyle görünüyor. Yarınki yarışlarda tekrar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Lütfen kendinizi üzmeyecek miktarlarda katılım gösterin ki altılınız yatarsa ya da ikiliniz, çiftiniz, neyiniz ne oynuyorsanız yatarsa çok üzülmeyin. Benim sizden tek isteğim bu. Hepinize iyi günler, bol şanslar.